bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz on iki Cem Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa yüz on iki Hazırlık Çalışması bir. Bilimsel gelişmeleri merak ediyor musunuz? Bu gelişmeleri hangi kaynaklardan takip ediyorsunuz? Açıklayınız. Cevap, evet ediyorum. Çünkü bilim hemen her gün her alanda yaşamımızı etkilemektedir. Ben genellikle bilimsel dergileri, internetteki bilim ile ilgili sayfalardan takip ediyorum. İkinci bilimsel gelişmelerle ilgili okuduğunuz yazılardan örnekler getiriniz. Örneklerden hareketle bu yazıların özelliklerini belirleyiniz. Cevap. Bilimsel metin örneği, havada serbest bırakılan her cisim yere düşer. Bu düşmeye sebep olan da yer çekimi kuvvetinden başka bir şey değildir. Cisimlerin ağırlığı ya da hafifliği, aslında yerin onları daha büyük veya daha az bir kuvvetle çekmesiyle ilgilidir. Her cismin diğer cisimler üzerinde belirli bir çekim kuvveti vardır. Bu çekim kuvveti, söz konusu cisimlerin kitlesine ve birbirine olan mesafesine bağlıdır. Cisimler ağırlaştıkça ve aralarındaki mesafe azaldıkça birbirleri üzerindeki çekim kuvveti büyür. bir birinci Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz on iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.